Sokakta yatıyorum. Bildiğiniz sokakta yatıyorum. Deniz kenarında yatıyorum. Yedikule diye bir yer var. Orada deniz kenarında yatıyorum. Hiç unutmuyorum, deniz kenarında yatarken hatta benim bir yer, buramda bir yerde çıban çıktı. Pislikte, kirde. Neyse böyle ben şey yapıyorum. Yolda boş boş gidiyorum böyle ya. Niye gidiyorum bilmiyorum. Boş boş yürüyorum. Ya uyanmıştım. Ondan sonra kalkmıştım deniz kenarına yürüyorum. Baktım ki adamın bir tanesi karpuz satıyor. Böyle arabanın içine doldurmuş karpuzları iktirmeye çalışıyor, iktiriyor. Ben hemen gördüm, görür görmez ben de onunla birlikte iktirmeye çalıştım. Bakın ne adam konuşuyor ne ben konuşuyorum ki ben o zaman çocuğum, çocuk sayılırım. Adam da kocaman bir adam. Ya adam hiç durmuyor, hala gidiyor. Adam meğersem ta Fatih'e gitmesi gerekiyor. <laughs> Oraya kadar gitmesi gerekiyormuş. Orada bir yerde koyacak onu ve orada satacak. Oraya kadar geldik. Orada böyle yaptı bana. Ya dedi sağ ol dedi filan ondan sonra. Sen burada mı oturuyorsun dedi. Yo dedim. İşe mi gidiyorsun dedi. Yo dedim. E dedi sen bir saattir niye benimle arabayı ittiriyorsun? <laughs> Dedim ki ben baktım sen ittiriyorsun. Ben de dedim ki yardım edeyim dedim. Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? O abiyle biz tanıştık, adı Servet. Benim kaldığı bir han var, han. Bütün işçiler İstanbul'da mesela diyelim böyle bazı hanlar vardır İstanbul'da. O hanlarda böyle küçük küçük odalar vardır. İşçiler 2-3 kişi bir araya gelirler. Oradan bir yer tutarlar ve orada yaşarlar. Beni kaldığı hana götürdü. Ve ben kaldığı handa orada bana işte kendi kaldıkları yer ondan sonra belli bir şey sayıdaydı. Orada bir arkadaşına söyledi ki bu da sizin orada odada kalsın dedi. Parası neyse ben veririm. Onlar da böyle yaptı. Niye veriyorsun dedi ya. Verme. Senin misafirin bizim misafirimiz. Kalsın bizde. Ben o insanlarla kaldım. Sonra onlarla tanıştım. Sonra o insanlara bir takım yardımlarda bulundum. Benim kızım doğduğunda o Servet abi altın takmıştı. Dostluğa bak. Ta ne kadar uzadı. Ne kadar birbirimizi tanıdık. Ama bana ne dedi biliyor musun? Sen çok iyi bir çocuksun dedi ya. Niye dedi kendini kötü yapmaya çalışıyorsun? Sonra beni tanıdı, ben büyüdüm artık başka işlerle meşgul oluyorum. O bildi bunları falan. Ondan ben de dedim ki yo yani böyle. Ve o zamandan beri ben hayatımda hep böyle mağdur olan herkese yardım ettim. Bir tane kızımın birisi bir gün dedi ki ya bir defa da bize babalık yap. <laughs> Dedim ki kızım zaten sizin yanınızdayım, babalık yapıyorum ya. Dedi ki niye dedi herkesin dedi yardımına koş. Babacığım senin bir şeye ihtiyacın mı var? Ya meğersem kıskanmış çocuk. Ablasını da kıskanırdı zaten. Ondan. Yani burada söylemek istediğim ne biliyor musunuz? Merhametiniz varsa, merhametiniz, dünyanın ne kadar kötü işlerini yaparsanız yapın, bir gün gelip doğruluk sizi buluyor. Bir gün doğruluğa dönüyorsunuz. Ama eğer o merhamet duygusu sizde yoksa, Yok olup gideceksiniz. O yüzden de burada diyor ki önemli olan merhametiniz olsun. Merhamet her şeye galip gelir. Evet. Ve merhameti olan insan ayrım yapmaz. Merhameti olan insan haksızlık yapmaz. Biz burada Tanrı'nın sözlerini okuduğumuzda anladık, ne anladık? Bunu dünya fikriyle okuduğumuzda evet ya zenginler kötüymüş, görüyor musun? Bak insanları mahkemelere veriyorlarmış. Ve zenginler Tanrı'ya küfrediyorlarmış. Şimdi zenginler Tanrı'ya küfretmiş olsaydı Süleyman Tanrı'ya küfrederdi. Ki Süleyman'ı zengin yapan Tanrı değil mi? Ne dedi? Dünyanın en zengini sen olacaksın ki gerçekten öyle oldu. Babası Davut zengin değil miydi? Onun babası İşay zengin değil miydi? Onun babası Ovet zengindi. Onun babası Boaz zengindi. Ve Boaz'ın babası o da zengindi. Yani Tanrı zenginliğe hiçbir zaman karşı değil. Tanrı dünyavi zenginliğe karşı değil. Tanrı sadece bilgi zenginliği olup da o zenginliği kimseyle paylaşmayana karşı. Bazı insanlar o bilgi zenginliğiyle insanları eziyorlar. Tanrı buna karşı. O yüzden biz de insanları bilgi zenginliğimizle ezmeyelim. Ve biz insanların arasında ayrım yapmayalım. İşte o adam işçi, bu adam önemli bir kariyeri var. Kariyer ayrımı yapmayalım. Biz insanlara insan gözüyle bakalım imanlar olarak ve kiliselerimize gelen her insana kariyerine değil, sadece insan olduğu için insan olarak bakalım. Biz